Ömer Kara gördüğünüz üzere göğsünün biri olmayan, vücudunun yarısı olmayan, solunum sorunu çeken hasta, neredeyse kırk kiloya düşmüş, oksijen tüpüyle yaşayan Bursa'da bir kardeşimiz. Kontrol raporlarında iki yıl kadar e, malüllük aylığı almış. Kontrol raporlarında solunum fonksiyon testi yüzde elli sınır yüzde elli bir çıktığı için bunu çalışabilir raporu verdiler. Ne verdiler? Çalışabilir raporu. Nefes alamayan adama. İtiraz ettik. Ben buradan bu belgelerle birlikte o gün mecliste bulunan S G K Başkan Yardımcısına teslim ettim ya. Böyle bir şey olabilir mi diye. İlgileneceğiz. Raporu bir daha yenileyelim. Gitsin randevu alsın. Beş aydır, dört aydır uğraştık. Sonuç, sonuç ne oldu biliyor musunuz? Geçen hafta Ömer kardeş Hakk'ın rahmetine kavuştu. Altı üstü üç kuruşluk bir malüllük aylığı verecektiniz buna. İşte getirdiğiniz sosyal devlet bu, işte bu.